Yeni bölümden herkese selam dostlar. Yeni bölüme şöyle bir giriş yapmak istedim. E, ruh, metni, ruh metnini kesebilecek miyiz şamanımızla? Bakalım daha otuz leveliz. E, ruh metni e, kırk level ve şamanız yani. Bir denememizi yapalım. Vuruşlarımız dört yüz elli civarında, düz olarak dört yüz elli civarında bir damage'imiz var. E, arada sekiz yüzleri görüyoruz ama metnin canı güzel bir şekilde gidiyor. Bence çok rahat bir şekilde bu metni keseceğiz. Şöyle hatta bakalım, çok ufak ufak can gidiyor. Minik minik böyle bir pota dokunuruz. Aslında burada da farm yapılır ama ruh metni çok fazla hani sık çıkan bir metin değil. Attığı iteme göre belki burada farm yaparım ya da kesebileceksek tabii o da var. Çünkü sersem çok atıyorlar. Bak sersemlikli kalkanımızın olmaması burada birazcık bize şey yapıyor, belli ediyor. Ama sıkıntı yok, rahat bir şekilde kesiyoruz. O zaman ben şunu keseyim. Metin patladığında videoya gireyim. Bakalım içinden neler atacak bize. Evet dostlar, metin patlamak üzere ve patladı. Harbiden canımız çok gitti. Bunun nedeni de e, kutsamamız bitmişti. Bir anda kutsamayı yakmak için indim falan filan derken işte o birazcık canımız gitti. Bir de o sırada siyah orklar da geldi. Her neyse taş düştü. Zaten amacımız taş kasmaktı. Bu gayet iyi oldu bizim için. Bunun dışında geri kalan çandı, yelpazeydi. Şu yelpazelere falan bir bakalım. Şamanız abi. Belki işimizi görecek bir şey çıkar. Ama maalesef yok. E, o zaman e, B K bile atmadığına göre biz gidelim abi, sarı bayrakta farmımızı yapalım. Ya da kırmızı bayrak. İkisinden birinin ikinci köyüne bir gidelim, yoklayalım bakalım. Bir tane de karanlık metin kesiyoruz arkadaşlar. Hangi bayrağa girdiğimi bilmiyorum burası. Sarı mı kırmızı mı acaba? Direkt girdim. Neyse bakacağım ona. Beceri kitabı, parmak darbesi. E, bu kötü oldu. Hangi bayrak abi burası? Ben vallahi bilmiyorum bu tarafın hangi bayrak olduğunu. Sarı ya da kırmızı. Bayağıdır çünkü oyuna e, ikinci köye girmediğim için hatırlamıyorum bile burasının ne olduğunu. Biraz sonra bir tane N P C görürüz. Üzerinde bayrak çıkar zaten. Oradan anlarız. Hop bir tane de kıskançlık metni. Harbiden mavi bayrakta farm var mı yapılmaz arkadaşlar ya. Saçmalık ya. Yemin ediyorum iki tane metin kestik. Üstüne K S yedik. Ondan sonra attım kendimi buraya. Burada rahatız abi. Bakıyoruz keyfimize. Çatır çatır. Keselim bakalım. Ve metnimiz patladı. Taşımızı aldık abi. Taş bizim için önemli olan taş şu an zaten. Maden yaptığımız için. Beceri kitabı da atmış. Bakalım neymiş? Sen kralsın ya. Hava kılıcı mükemmel. Harbiden efsane oldu. Sarı bayrağın e, uğuru diyelim. Vallahi sarı bayrağı çok güzel uğurlu bir başlangıç yaptık. E, bu hava kılıcının hatırına videonun daha girişindeyiz arkadaşlar. Bir like ve yorumunuzu beklerim. Ve ben de metin arayışına devam ki o zaman. Süper oldu, süper. Ve bir tane daha metin kırdık. Beceri kitabına bakıyoruz arkadaşlar. Aldık mı? Aldı. Bu herhalde değil mi? Yaşama isteği. Bu beceri kitabı olmadı. Az önceki gibi gitseydin çok tatlı olurdu. Taş da var. Ee, güzel o zaman. Taş varsa tamam abi. Gerisinin pek de bir önemi yok. Arada bir böyle bir hava B K atarsa biz şamanız abi bak.
Bedensele, e, bedensel B K'sı atması zor oluyor ama şamana bol bol hava B K atacağına inanıyorum. Bir tane de siyah metin kestik. Hemen beceri kitabına bakıyoruz. Büyülü zırh. E, büyülü zırh para eder mi etmez mi bilmiyorum. Ne kadar yerimiz kaldı? beş, altı, yedi tane, yedi tane yerimiz var arkadaşlar. Bu yedi yeri de dolduralım hadi. Bu metinden bizlere yaşam taşı artı bir attı. Güzel. Beceri kitabına bakalım ne atmış abi? Güçlü beden. Ee, kaç para ediyordu bunlar? üç yüz K, dört yüz K ediyor. Yine fena değil. Yine güzel. Devam edelim. Mavi bayrağımıza geri döndük arkadaşlar. Şöyle nerede bizim hava kılıcı B K? Hava kılıcı B K'yı depoya atalım. Onun dışında büyülü zırh da belki para eder bilmiyorum. Ee, yaşama isteği para etmez. Atalım yere. Parmak darbesi asla satılmıyor. Onu da yere atabiliriz abi. Şu e, depomuzdaki taşları da tek tük alalım. Öncelikle gidelim şu elmasları bir elmas işleyici bulup çevirelim arkadaşlar. Ee, daha sonrasında gelelim şu zümrüt ve e, cennetin gözyaşlarını alalım. Bakalım bize toplamda ne kadar hasılat bırakacak. O zaman elmasçıda görüşürüz. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. Elmasçıya geldik. Birincisi başarısız. İkinci de başarısız verirse karakter atacağım dedim ama ikinciyi başarılı verdi. yüzde elli geçirmesini umut ediyorum. Bir başarısız daha verdi. Yine başarılı. Yani yüzde elli genellikle iki yüzden bir, bir tane çıkarıyor. Bakıyoruz. Bu sefer güzel bir tane, şu an bir sıfır öndeyiz abi. O yere düştü. Güzel geçirmeye başladı. Yere düştü. Bu başarısız. Yere düşeni alalım abi. Envanterimiz harbiden bayağı sıkıntılı. Yine yere düştü. Güzel güzel güzel. Hop başarısız. Bunu alıyoruz. Tamamdır. Sıkıntı yok. Hop yine yere düştü kardeşim. Basıyoruz. Bu da başarılı. Oo yerimiz kalmadı. Hop başarısız. Hadi kardeşim bunu başarılı veriyorsun. Bu da başarısız. Yerdekini alalım. Sıkıntı yok. Şu an bayağı eşit gidiyoruz. Eyvah yine başarısız verdi. üç tür başarısız veriyorsun. Sıradakini başarılı verdi. İki tane daha var buradan. Bir başarısız. Bundan da başarılı alırız o zaman. Koçum eyvah bu da başarısız. Ne oldu kardeşim? Ee, bir elini ayağını oynamaya başladı. Ağzını burnunu kırarım senin bak. Yani yüzde elli olmadı galiba ama. Ee, evet yüzde elli olsaydı şurada bir tane daha alacaktı. Bir tane eksiğimiz var. Yo burada. Burada tamam tamam tamam. Sanırsam yüzde elli oldu arkadaşlar. Zaten yüzde altmış şansla geçer diyor. Gayet iyi. Bunları depoya atalım. Hatta ne yapalım? Ee, pazar çarımıza atalım. Ondan sonra gelelim arkadaşlar. Envantere cennetlerimizi, zümrütlerimizi alalım. Onları çevirmeye başlayalım. Evet dostlar, pazar çarımıza dört, sekiz, dokuz tane elmas, bir tane gümüş okey. Hava kılıcı B K ve büyülü zırh B K'mızı atıyoruz. Onun dışında başka atabileceğimiz şu an bir şey var mı? Ee, çevirmemiz yok. Şu an yok. Çevirelim arkadaşlar. Elimizde kaç tane taşımız var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane falan taşımız var arkadaşlar. Önce zümrütleri çevirmek istiyorum ben. Önce gidelim bir zümrütleri çevirelim. Daha sonrasında e, tekrardan taş kasmaya gideceğiz. Çünkü e, taş eksiğimiz bayağı bir var. Çok güzel maden yapmışız. Vallahi taş bulmakta güçlük çekiyoruz. O zaman zümrütçüde görüşürüz arkadaşlar. Abi en önemli yere geldik. Zümrütleri çevireceğiz. Şöyle envanteri yakına alalım. Geçmesi lazım. iki, dört, şöyle bir tane de yüz seksen dokuzumuz var. Yani bize toplamda iki, dört, beş tane. yüzde yüz geçerse beş tane. Ya iki tanesi geçse e, kafidir gibi gözüküyor. Çünkü hop bir tane geçti. Çok güzel abi. Kralsın. İnşallah çok daha bol geçer. Geçmedi bak. Bir tane geçmedi, kötü oldu. Abi buradan da bir tane geçir. Yapıştır. Süper. İki tane geçti. Bundan sonrası benim için kârdır. İki tane deneyeceğiz zaten. Yapıştır. Başarısız. Abi inşallah bu geçer. Başka bir şey demiyorum. üç olur. Efsane olur. Yapıştır. Abi geçmedi. Harbiden dediğim gibi, dediğim gibi iki tane geçti. Cennetleri işlemeye geldik arkadaşlar. Şöyle bir taneden bakalım, bir deneyelim. Elimizde kaç tane taş var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane taşımız var. altı tane deneme yapacağız. bir de bir. Güzel. Cennetler bir daha bir tık iyi, iyi geçiyor diye hatırlıyorum. ikide iki. üçte üç geliyor mu? üçte üç. Mükemmel. dört geliyor mu abi? dört gelmedi. dörtte üç. beşte üç. Gözünü seveyim. Bunu da geçir artık. Hop. Geçti. Tamamdır. Çok güzel. altıda dört yaptık. Ee, keşke Zümrüt'te yapsaydık ama yapacak bir şey yok. En azından görmüş olduk. Bunları arkadaşlar şimdi pazar çarına atayım. Geri kalan e, başka bir şeyimiz yok zaten. Şu cennetleri falan da depo, depoya stoklayayım. Aynen. Ondan sonra gidelim taş kasmaya devam edelim. Bir tane tepemiz eksikti arkadaşlar. Ona tamamlamak için gittim. Bir tane metin kestim. Metinden büyülü zırh B K attı. Bir tane ejderha taşı parçası attı. Yaşam taşı artı bir attı. Bir tane de koyu kırmızı abonos sandık attı. Şu an event eşyası. Bu dursun abi. Pazara atarız. Bizim için önemli. Yani hepsinden attı. Çok şaşırdım. Sanki full eldiveniz, eldiven falan varmış gibi. Full düşürme varmış gibi. Evet. İlk korumuzu yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle kenara atalım. Onu biriktirmeye başlayalım. Görevimiz zaten var. Bundan sonra rahat rahat birleştiririz. Mavi bayrak kalabalık. Mavide takılmayacağız tabii ki de. Hemen yolumuzu sarı bayrağa doğru çevireceğiz. Sarı bayrak ikinci köyde taş kasmaya devam edeceğiz. Öncelikle amacımız taş kasmak. Yanında beceri kitabı e, ve event eşyası da olursa çok güzel olur. Haydi o zaman sarı bayrağa koşalım.
Metin kesmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şu anda pet kitabı sandığı etkinliği varmış. Benim de hiç haberim yoktu. Metin kesmeye devam ederken şöyle iki tane düşünce fark ettim. Yani birinciyi düşünce fark ettim. İkinciyi de düşürdük. Devam ediyoruz. Bakalım e, birkaç tane daha düşürebilecek miyiz? En son e, toplu halde açarız. Eğer bir e, canavar kitabı, canavar avcısı çıkarsa abi yirmi won, yirmi beş won, belki artmıştır, otuz won bile olmuş olabilir. Yani eskiden yirmi beş won'a falan alıyorduk. Öyle bir piyasası vardı. Eğer çıkarsa var ya köşeye döneriz. Harbiden efsane olur. Direkt olarak bir tane Epso Yakut falan alabiliriz bu çara. Öyle düşünüyorum. Her neyse devam edelim bakalım kesmeye. Ama şu metin de bir kırılsın. Dur bakalım. Şu metin kırılırken de bir burada olalım. Buz topu da düşmeye devam ediyor. Aa, bundan hiçbir şey atmadı. Harbiden tamamen çöp attı. Neyse koşalım bakalım, devam edelim. Ee, daha fazla düşürebilecek miyiz? Bir metin daha keserken videoya girdim arkadaşlar. Bir tane buz topu artımız var. Okey kart e, koleksiyon setimiz. Her neyse anasını satayım. Bunun ismini unuttum yani. Okey koleksiyon kartımız var bir tane. E, beceri kitabı attı. Bakalım ne B K. Tekrarlanan atış B K. Bir işimize yaramaz. Şu okeyimizi alalım. Buz topunu alalım. Yelpazeye bir bakmak istiyorum. Şamanız abi. Şansımıza şöyle bir on iki zekalı maalesef yok. Gelmedi. Neyse koşalım bakalım. Evet dostlar, bir tane daha pet kitabı sandığı düşürdük. Abi bunlardan var ya bir canavar avcısı çıkarsa köşeye döneriz. B K'lar yüzümüzü güldürmüyor ama ben bu e, sandıklardan bayağı bir ümitliyim arkadaşlar bu sefer. üç tane oldu. E, devam edelim bakalım. E, eventin bitmesine daha bir buçuk saat falan var ama bir buçuk saat boyunca aralıksız bunu yapabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü diyorum abi sizlere eskisi kadar bu oyuna emek harcamayacağım. Çünkü e, biliyorsunuz başımıza gelenleri. Neyse anlatmaya tekrardan gerek yok. Hadi ben ufak ufak kesmeye devam edeyim. Evet dostlar, bir tane daha pet kitabı sandığı düşürdüm. Nerede o? Bunu da aldık. Toplamda elimizde dört tane oldu. İnşallah e, bir tane be. Bir tane çıkacak inşallah. Başka bir şeyimiz var mı? Bir şeyimiz yok buradan alacağımız. O zaman metin kesmeye devam. Aslında metini şöyle yapacağım. İki tane daha tepe düşsün. E, korlarımız birleşsin arkadaşlar. Bir tane yani korumuz birleşsin. Ondan sonra metin kesmeyi bırakırız. Şu iki tane tepeye e, düşene kadar devam edelim. Şöyle bir tane de yeşim taşı küpe düştü. yirmi orklu e, çeviklik veriyor. E, çeviklik bizim için değerli bir efsun. E, onu fark ettim. Şamanda güçten daha etkili. O yüzden ne yapacağız? Bunu e, artı dörde falan atarız. Kutsama geçer elimize. Bağlı kutsama falan. Onu artı dört yapalım yakmadan. Artı dört yaptığımızda yedi çeviklik falan verir bize. yedi çeviklik yirmi orkla. E, biz bunu arkadaşlar e, siyah orklarla falan e, kullanırız. Siyah orkları keserken falan. Orada kasılırken kullanırız arkadaşlar. Güzel oldu yani bunda düşmesi. Bunu şöyle arkaya alalım.
Pet kitabı sandığımızı da şuraya alalım. dört tane oldu. İç içe geçmiyor onlar zaten. dört tane oldu. Abi bir metin daha var. Bunu da keselim bakalım. Korumuz birleşti arkadaşlar. Şimdi sıra geldi şu dört tane pet kitabı sandığını açma vaktine. Bir tane de koyu kırmızı abanoz sandık var. E, bayağı da bir taş ve B K kastık. B K'larda öyle çok değerli şeyler yok. Fakat taşlar işimize yarayacaktır. E, koyu kırmızı abanoz sandıktan başlayalım. Delici isabet kötü. E, pet kitabı sandıklarına dayanıklılık ninja işe yaramaz. Yank düşme hadi be koçum be. Hayalet. Berserker. Yani belki Berserker on emeler. Ama diğerleri harbiden hepsi leş. Belki yank düşmede bir üç beş emetse diğerleri harbiden kötü. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Ee, şu B K'lara bakalım. B K'lardan şöyle bir parça şeyi yapalım abi. Parça sandığı yapalım. Ee, nasıl yapıyorduk onu? altıncı yedinci efsun yok. Nereden lan o? Kitapları takas et. bir M. Yok, bu da değil. Kitapları birleştir olması lazım. Heh, kitapları birleştir. Şimdi gelelim. Yaşama isteği B K. Kurt atlayışı. Zehirli ok. Para etmeyecek şeyleri birleştiriyorum. Bunlar buraya, bunlar konuyor mu? Konmuyormuş. Ejderha kükremesi şu an işimize yaramaz. Güçlü bedeni de koy. Ateş aleti para eder diye düşünüyorum. O yüzden koymayacağım. Büyü çözme de belki eder. Başka bir şey var mı bakalım koyabileceğimiz. Büyülü zırh dursun. Ateşli ok konulur. Kıvılcım vuruşu konulur abi. Tekrarlanan atış da konur. Onun dışında kılıç çemberi de konur. yüz K karşılığında bir tane parça sandığımızı alalım. Bunu da açalım hemen gitsin. Beceri kitabı saldırı artı. Yine işe yaramaz bir şey çıktı. O zaman ne yapalım abi? Son olarak şu elimizdeki cennetleri de biraz çevirelim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu noktalarız. Ben şimdi e, şu şöyle bir tane taş bulduk yerde. Çok güzel, onu da alalım. Depomuzu açalım. Depomuzda cennetlerimiz. Şöyle cennetleri alalım abi. Zaten anca yetecektir bunlara. Bir tane ellilik aldım arada. Nerede o elliliği depoya geri bırakabiliriz. Ee, bir tane cennet çevirici nerede vardı? Yukarıda vardı. Fena değildi. Hemen oraya gidelim. Şunları çevirelim arkadaşlar. Başlayalım çevirmeye dostlar. Bu arada az önceki pet kitabı sandıkları e, şeyden çıktığı için, eventten çıktığı için arkadaşlar, event sistemi metinlerden düştüğü için ticareti yok. Ticaret olsaydı direkt olarak satardım zaten. Tanesi elli M falan oluyordu. Birinci geçti. Çok güzel. İkinciyi deneyelim bakalım. Haydi koçum. İkinci de geçti. Tatlı, hoş, harbiden kıyak bir şekilde. Üçüncü de geçti. Dördüncü kral bunu da geçir. Ah, dördüncü de yaktı. Hemen şöyle bir yer değiştirip kendimize bir tane artı verelim. Denemeye devam edelim. Güzel, bu da geçti. Totem olsun abi. Ufaktan totem yapacaksın. Çat, bu da geçti. Mükemmel. Harbiden tatlı tatlı gidiyorsun. Hop, bu geçmedi. Yer değiştirelim. Şöyle bir de kutsama verelim. Kendimizi bir kutsayalım. Hop, bu da geçmedi. O zaman ne yapıyoruz? Bineğe binelim şöyle. Manu'yla psikolojik bir baskı yapalım. Psikolojik baskı da işe yaramadı aga.
Bir üç tane kaldı. Bir karakter atalım o zaman. Ee, fazla da zorlamamak lazım. Yaktım çünkü bir yakmaya başladım mı harbiden canına okuyor. Bütün paranızı abi heba edebiliyor. Emeklerinizi daha doğrusu. Para vermiyoruz ama sonuçta bir emek harcadık bunları kasarken. Devam edelim bakalım şansımızı denemeye. Yine başarısız. Ee, vallahi çatır çatır basıyorum. Başarılı. Bir tane var burada. Onu da deneyelim. Hop, bu da başarılı. Çok güzel oldu. Kaç tane geçti? üç, altı, yedi tane burada var. Başka var mı sağda solda? Yok. yedi tane harbiden güzel. Tanesini beşten satsak yedi kere beş otuz beş olması lazım. Matematiğim çok iyi değil. otuz beştir inşallah. otuz beş hem para. Arkadaşlar pazar çarımızda elli dört M para olmuş. elli dört M'imizi kendi çarımıza bir, ana çarımıza bir aktaralım. E, kastığımız cennetleri de e, pazar çarına atalım. Bu arada neler ne kadardan satılmış hemen sizlere söylemek istiyorum. Cennetleri e, daha önceden cennet çevirmiş miydim hatırlamıyorum ama e, beş M'e sanki koymuştum birkaç tane. Onlar satılmış. Hava kılıcı B K duruyor. Hava kılıcı B K'mız satılmamış. Zümrütlerimiz satılmamış. Onun dışında üç M'den e, elmaslar satılmış. Bayağı bir vardı elimizde. üç M'den satılmış. Demek ki bundan sonra üç buçuğa dörde falan koymak lazım. Ben bu kadar e, satılacağını zannetmiyordum. Çünkü e, piyasada çok fazla bot var. Botlar olduğu zaman, hileler olduğu zaman piyasa biraz düşüyor arkadaşlar. Vallahi üç M'den güzel satılmış. O zaman madende güzel para var arkadaşlar. Biz madene devam edeceğiz, maden işine. Bakalım toplam paramızı şu anda görmek istiyorum. Toplam parayı sizlere göstereyim. Ondan sonra e, videoyu noktalayacağım zaten arkadaşlar. Şöyle bakalım. Son bir iki kere daha alacağız sanırsam. Şu e, ticareti atarken bekleme olayı harbiden sinir bozucu bir şey. yüz kırk yedi M. Son olarak kaç M daha atacağız? Hemen bakalım. dört buçuk M daha geliyor. Toplamda bir buçuk on. yüz elli bir M paramız olmuş. Bence gayet tatlı ve güzel bir para yaptık. Harbiden e, satılacak neyimiz var şu an baktığımız zaman arkadaşlar. E, bir tane hava kılıcı B K, iki tane işlenmiş zümrütümüz var. E, yedi tane de cennet madenimiz var. Bir tane zehirli bulut B K var. Yani satılacak bunlar var. Bir tane envanter genişletmemiz var. Aynen. E, geri kalanı genellikle ıvır zıvır şeyler. Vallahi bunlardan da güzel para gelecektir. Bu videoyu da o zaman burada noktalayalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelecek bölümde görüşürüz. Şaman serimiz tüm hızıyla devam ediyor. Bir like ve yorumunuzu da esirgemeyin arkadaşlar. Hepsine cevap vermeye e, çalışıyorum. Haydi görüşürüz o zaman.